Bırak, bırak, bırak! Mağrurlanma ey Sultan Süleyman. Senden büyük Allah var. Unutma, hükmün bu cihanda geçer. Öte cihanda aldığın canların hesabı var.
Demu devran, demu devran, demu devran. Demi pir kerem evliya, gerçi hü.
Kapıyı aç.
Bağışlayın sultanım, açamayız.
Sen kimsin de benim emrimi dinlemezsin? Aç kapıyı.
Sultanım yapmayın, dönelim.
Kapıyı aç. Lokman Ağa. Ahmet Paşa nerede? Divanda mı?
Ahmet Paşa'mız az evvel hünkârımızın emriyle idam edildiler sultanım. Başınız sağ olsun.
Rüstem Paşa,
Emredin hünkârım.
yaklaş. Bu mührü sana veriyorum ve seni tekrardan vekili mutlakım tayin ediyorum.
Rüstem kulunuzu ihya ettiniz. İnşallah layık olurum.
İnşallah. Aksi halde bu defa senin de akıbetin Ahmet Paşa'nınkine benzer. Çekilebilirsin.
Hayırlara vesile olur inşallah.
Tahtı en çok hak eden oğlum. Bundan böyle son nefesime kadar senin yanındayım.